Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel, plastik cerrah. Bildiğiniz üzere bugün size üst göz kapağı ameliyatlarını ne zaman olmalıyız, süreç nasıl ilerliyor, nelere dikkat ediliyor, ne kadar sürede yara iyileşiyor vesaire her şeyi detaylı olarak anlatacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, üst göz kapağı ameliyatları ortalama kırk yaşlarında e, yaptığımız ameliyatlar ama bazen bazı hastaların genetik durumundan dolayı e, daha hızlı sarkıyor ciltleri. E, o zaman biraz daha erken dönemde de yapabiliyoruz ama ortalama yaptığımız e, süreler böyle. Yaklaşık ömürleri on yıl ameliyatların. on yıl sonra bir miktar yine sarkma olabilir ve ikinci kez ameliyat olma durumu olabilir. Bazı insanlarda olmuyor bu durum, bazı insanlarda oluyor. Bu da tamamen genetik duruma, o bölgenin kolajen ve elastin üretimine bağlı olarak değişiyor. Peki nasıl yapıyoruz üst göz kapağı ameliyatlarını? Lokal anestezi altında yapıyoruz. Yani o bölgenin uyuşturulması gayet yeterli. Çünkü o bölgede geçen çok büyük bir sinir, damar yok. Hastalar soruyor hocam gözüme bir zarar olur mu diye. Hayır, gözle hiçbir işimiz yok. Dolayısıyla oldukça teknik olarak basit cerrahi işlemler. Lokal anestezi yaptıktan sonra o bölge tamamen uyuşuyor. E, uyuştuktan sonra daha önceden çizdiğimiz bir çizim oluyor. Orada fazla deriyi alıyoruz, kesiyoruz e, ve bir kanama kontrolü sağlıyoruz. Çünkü o bölgede minik kılcal damarlar oluyor. Sonra e, bazı hastalarda eğer üst göz kapağındaki kas fazla hipertrofiye gitmişse, yani büyümüşse oradan da bir kas şeridi çıkardığımız oluyor. Ama bunu her hastada yapmıyoruz. Bazı hastalarda yapıyoruz, bazı hastalarda yapmıyoruz. Ve sonra dikiş atıyoruz. E, attığımız dikiş de estetik bir dikiş. Eğer hasta bir hafta sonra gelecekse alınan dikiş tercih ediyoruz. Ama yok ben e, atıyorum bu şehirde değilim ve hocam ertesi gün gidiyorum derlerse de o zaman hastalara eriyen dikiş koyuyoruz. Tekrar aldırmalarına gerek olmuyor. Peki niye herkese eriyen dikiş koymuyoruz derseniz, dikiş almak bizim için daha iyi. Hem de bir kontrol etmiş oluyoruz bir hafta sonra. Ama dediğim gibi kontrolü çok şart olan bir e, ameliyat değil. Peki ameliyat sonrasında bizi nasıl bir süreç bekliyor? Öncelikle beyaz strip denilen bantları koyuyoruz göz kapağının üstüne. Bunlar bir hafta kalıyor. İlk iki gün, yani ilk kırk sekiz saat e, su değmesini istemiyoruz. Kuru kalmasını istiyoruz. Dolayısıyla yüzünüzü yıkamanızı ve banyo yapmanızı istemiyoruz. Ama tabii banyoyu vücudun aşağısına yapabilirsiniz. Yani buraya su değmediği sürece ya da kuaför usulü kuaföre gidip saçlarınızı yıkatabilirsiniz. Onda problem yok.
Genelde iki günde hani tamir edilebilecek bir süre e, banyo yapmama açısından. Ama bazı hastalar tabii ki de bu şekilde de banyo yapabilirler. Yani oraya su değdirmeden de saçlarını yıkatabilirler ve vücutlarını yıkayabilirler. İki gün sonra e, bu bantlar ıslanacak şekilde banyo yapabilirsiniz. Yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Yani bantları çıkarmıyoruz. Bantlar suya dayanıklı oluyor zaten. İki gün içerisinde zaten çok orası kanlanan bir bölge olduğu için epitelize olmuş oluyor. Aslında yara kapanmış oluyor ama o kapanmanın daha sağlam olması için bir hafta bekliyoruz. Genelde bir hafta sonra e, kliniğe geliyorsunuz. O bantları biz çıkarıyoruz. Dikişi alıyoruz. Kolay bir işlem bu arada. Öyle dikiş almak, hani estetik dikiş attığımız için bir yandan tutup çekiyoruz. O kadar basit bir şey. Ve e, olay bitmiş oluyor. E, tamamen e, iyileşmiş oluyor. Bazı hastalar işte çok yeşil çay içenler, e, aspirin kullananlar ya da işte kanama ilaçları kullananlar, heparin gibi işte ya da kumadin gibi ilaçlar kullanan hastalarda ilacı ben kesmiyorum. Her doktorun tarzı farklı olabilir. Yine günlük kullanıma devam edebilirsiniz. Ve sadece o kişilerde biraz daha fazla morluk ve şişlik olabiliyor. Dolayısıyla hani şey diyoruz, yani ilk bir hafta hafif bir morluk olabilir göz çevresinde. Eğer bu ilaçları kullanıyorsanız bu biraz daha ağır olabilir. Bazı hastalar diyor ki hocam ben biraz daha nasıl diyeyim, morluk olmasın, şişlik daha az olsun derse o zaman değişik krem ve tabletleri önerebiliyoruz. Arnika'nın tabletini önerebiliyoruz kanama az olsun diye. Yine bromelain önerebiliyoruz ödem daha hızlı atılsın diye. Ama genelde dediğim gibi yüz bölgesi olduğu için bir hafta on gün içerisinde burası iyileşmiş oluyor. Ödemler tamamen gitmiş oluyor. Morluk azalmış oluyor ve iyileşmiş oluyor diyebiliriz. Yara izi kremleri kullanmaya gerek var mı? Yok. Neden yok? Çünkü zaten burada bir katlantı var. Gözümüz açıkken de o katlantının içine oturtuyoruz oradaki izi. Gözünüzü kapattığınızda tabii de orada bir iz e, olabiliyor ama gözünüz açıkken e, o çok güzel iyileşiyor ve biz aslında göz kapağı, üst göz kapağı ameliyatlarında yani iz kalmaz diyoruz. Kalmamasını da bu şekilde açıklıyoruz. Aslında bir iz var dikkatli baktığınızda ama gözünüz açıkken o iz o foldun içerisinde oturduğu için bu bölgeyi kamufle etmiş oluyoruz. İzi kamufle etmiş oluyoruz. O yüzden yara izi kremlerini kullanmanızı gerektirecek bir durum yok. Sadece işte güneşten koruyabilirsiniz. Güneş gözlüğü takabilirsiniz ilk üç hafta ya da ilk bir ay. Yani biraz daha dikkat edebilirsiniz. Çünkü direkt güneş görürse, direkt atıyorum güneşlenirseniz ve orada bir hiperpigmentasyon dediğimiz durum olabilir. Yani lekelenme durumu olabilir. Çok karşılaştığımız bir durum değil ama yine de hastalarımızı bu şekilde uyarıyoruz. Bazı hastalarda da pitoz denilen bir durum var. Yani göz kapağının derisi fazla değil aslında ama göz kapağındaki tutan bir kas çalışmıyor ya da az çalışıyor. O durumlarda da pitoz cerrahisi yapmak lazım. Yani baygın bakıyorlar bu kişiler.
E, o durum bu durumla farklı. Yani bizim bugün anlattığımız şey e, üst kapak cerrahisi, yani üst kapak blefaroplasti olarak geçirdiğimiz durum. Dolayısıyla pitoz durumlarında e, yapılan tedavi daha farklı oluyor. Bunu lokal anestezi altında değil, hastanede genel anestezi altında yapmayı daha uygun buluyoruz. Bugünkü anlatacaklarım da bu şekildeydi. Sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Beni hala takip etmiyorsanız takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim.